Şu an bütün kameralar sana doğru döndü. Dünya senin ağzından çıkacak cümleleri dinlemek istiyor desem ne dersin? Ve sadece on saniyen var. Evet, bütün dünya seni dinliyor. Söyle, ne demek isterdin? on, dokuz, söyle. Aklına gelmedi mi? Söyle. Nasıl ya? Bütün dünya şu an sende olsa ve kameralar sana çevrilse acaba sen ağzından çıkacak on saniyelik süre boyunca dünyaya ne söylemek isterdin? Hadi aklına gelmedi diyelim. Madem yorumlara yaz. Hayır, şunu sorabilirim. Bu arada biz hangi videoya giriyoruz ya? altmış beş günde A Y T Matematik'te. Herkeslere selamlar. on ikinci güne geldik. Peki Mehmet Hocam, madem kameralar bize döndü, şimdi sana dönsün. Sen ne demek istersin derse gönder, gönder <laughs> gelsin derdim herhalde ya. Bilemedim yani, benim aklıma da böyle geldi. Bir an böyle aklıma geldi. Efendim, altmış beş günde A Y T matematik kampımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. on ikinci gündeyiz. Hani dedim ya, ben sana parabolü incik incik her şeyini böyle küçük adımlarla anlatacağım. Gerçekten o küçük adımları anlatmaya devam ediyorum. Sadece simetri ekseni ve yine simetri ekseniyle bağlantılı olan tepe noktasından bahsedeceğim. Sadece bu ikisiyle ilgili örnekler çözeceğiz. Ama zaten burası parabolün en önemli noktalarından biri diyebilirim ben sana. Peki gelsin bakalım simetri eksenimiz. Bir parabolde simetri ekseninden bahsetmek demek neyden bahsetmek demektir? A sıfırdan farklı. A, B, C elemanı da reel sayı olmak üzere. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Zaten bu neydi? Bir paraboldü. Fonksiyonunun grafiklerini iki simetrik parçaya ayıran doğru x eşittir r doğrusudur. Ve bu doğruya simetri ekseni adı verilir. Çok önemli bir cümleyle giriş yapıyoruz. X eşittir R simetri ekseni doğrusudur. Yani ben bir parabolü çizdiğimde kollar yukarı doğru bir parabol çizdim. Simetri ekseni dediğim doğru bu parabolü tam ortadan ikiye bölen doğrudur. X eşittir R doğrusudur bu doğru. Tam parabolün burasından geçer. Ve biz bu parabolde aşağıdaki şu T Y T paralel doğrular çizdiğimizde onların da her biri ne yapacaktır? Tam ortadan ikiye bölünecektir güzel arkadaşım. Tüm bunları söyledikten sonra şunu sorabilirsin. Hocam parabolün o simetri ekseni nereden geçer? Ey güzel arkadaşım, bunun için ben sana hemen bir tane eksen çizeyim. Hatta aşağıda hazır çizilmişi var. Zaten onun için kullanıyordum ben onu. Hazır çizilmişi var. Diyorum ki bunun eksenleri kestiği noktalardan biri x bir olsun, diğeri x iki olsun. Simetri ekseni demek parabolü tam ortadan ne yapan nokta demekti? Tam ortadan ikiye bölen nokta demekti. O zaman benim aradığım nokta x bir ve x iki köklerinin tam orta noktası olabilir mi? Olabilir. Şimdi her şeyi unut, başka bir şeyden bahset. Her şeyi unutma, başka bir şeyden bahsedeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir ile yedinin tam ortasındaki sayıyı bana bul desem elinle göstermesi kolay, dersin ki dörttür hocam. Peki bunu işlemsel nasıl bulursun?
Dersin ki hocam bir ile yedinin ortasını istiyorsun. bir ile yediyi toplarım hocam ikiye bölerim. sekiz yapar. sekizi ikiye böldüm. Kaç çıktı? dört çıktı. Şimdi ben sana soruyorum. Simetri ekseni dediğin şey eksenleri, kolları kesiyor ya parabolün. Onun tam ortasındaki noktayı arıyorsun be güzel arkadaşım. Ne yaparsın? Kökleri toplarsın ya da diğer adıyla eksenleri kestiğimiz noktaları toplar. Tam ortası dediği için ikiye bölersin. Yani bundan sonra simetri ekseni dediğimde bana formül olarak R eşittir eksi B bölü iki A bütün kitaplarda böyle geçse de senin bana söylemen gereken şey kökler toplamının yarısı. Köklerin toplamının yarısı cümlesini kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsun güzel arkadaşım. Ve diyoruz ki R eşittir eksi B bölü iki A. Hayır hayır. R M tayfa olarak, rehber matematik olarak biz diyoruz ki kökler toplamının yarısı. Ya zaten kökler toplamı dediğim şey eksi b bölü a'ydı. Onu bir daha ikiye bölünce eksi b bölü iki a gelmiyor mu? Geliyor işte. Simetri ekseni dediğimiz nokta orasıdır. Anlaştık mı? Bu arada simetri ekseni aynı zamanda tepe noktasından da geçer. Tepe noktası bak tam burası neydi? Terekeydi. Şimdi gel sana tepe noktasından da bas. Burada simetri eksenini iyice kavradık mı? Bak simetri ekseninin formülü eksi b bölü iki a. Sakın R M tayfa senden bunu lafı duymak istemiyorum. Simetri eksenini neresi dediğimde kökler toplamının yarısı şeklinde cevap veriyorsun. Eksi b bölü iki a'yı zaten kullanacağım. Niye? Eksi b bölü a formülde ikiye bölü eksi b bölü iki a. Ama ne olur sorularda yorum yapabilmek adına Mehmet Hoca'nın şu lafını unutma. Simetri ekseni demek kökler toplamının yarısı. Neden? Nedeni burada. Her zaman yaptığımız gibi ispatıyla devam ettik. Şimdi gel bir de tepe noktasından bahsedeyim ben sana. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Evet, bu bir paraboldür. Bunun en büyük ya da en küçük değerini aldığı noktaya biz tepe noktası diyeceğiz. Gerçekten bir parabol kollar aşağı doğru olabilir, kollar yukarı doğru olabilir. Kollar aşağı doğruysa tepe noktası buradadır. Kollar yukarı doğruysa tepe noktası buradasıdır. Ve tepe noktasının koordinatları T R K olarak gösterilir. R, R tanıdık geldi hocam. R zaten simetri ekseni. Bizim parabolü tam ortadan ikiye bölen doğrunun x değeri, y değerine de ne diyeceğiz? K diyeceğiz. Bir parabolde T R K tepe noktasıdır. Hocam bunun formüllerini verir misin? Hemen vereyim. R dediğim şey kökler toplamının yarısı. Tabii ki böyle yazacağım ama söylerken kökler toplamının yarısı. Hocam K için kitaplarda formüller var. Vallahi ben de ezbere bilmiyorum. K için tek bir formül biliyorum. Arkadaş bu nedir? Bir fonksiyondur. Fonksiyonda x'i yerine yazarsam kimi bulurum? Y'yi. O zaman diyorum ki R'yi bulurum, giderim yerine yazarım. Böylelikle kimi bulurum? K'yi. Böylelikle neyi bulmuş olurum? Tereke'yi bulmuş olurum. Bak tekerleme gibi söyle. Tereke.
Tepe noktasıdır. R kökler toplamının yarısıdır. Tamam. F R K ile de F R K ile de neyi buluyorum? Tepe noktasının K koordinatını ya da diğer adıyla Y koordinatını bulmuş olurum. Sen azıcık bu tarafa kay bakayım. Tamam mıyız? Galiba anladık ne demek istediğimi. Şimdi anladıysak bir dediklerimizi bir de burada görelim, tamam mı? T tepe noktası T R K ile gösterilir. R kökler toplamının yarısıdır. Eksi B bölü iki A ile gösterilir. F R K de bize K'yi buldurur. Her seferinde biz bu noktaları bulurken şunu da söyleyebiliriz aynı zamanda. Kollar yukarı doğru olan bir parabolde en küçük değer, değer lafı çıktığında y eksenine bakıyorsun, tepe noktasının K'sidir. En büyük değer sorulduğunda bir parabolde bir kere kolları aşağı doğru olmalı ve böylelikle en büyük değeri bulunabilir. O da neresidir? Yine tepe noktasının K'sidir. En büyük en küçük değer sorularında demek ki tepe noktası bulacağız. Çok zekisin sen. Sen var ya sen köfte olur. Bütün bilim adamları bizi konuşacak <laughs> bundan sonra. Gel gel. Kendi kendimize de dalgamızı yapmayalım ya. Eğlenmeyelim ya hadi. Fonksiyonun simetri eksenini bulunuz. Şimdi bu fonksiyon bir parabol andırdığı için ben de diyorum ki bu parabolün simetri ekseni demek x eşittir r demektir. R de demek ki kökler toplamının yarısı ya da diğer adıyla eksi b bölü iki a. Eksimi koydum. Eksi b'de eksi sekizimi koydum. Aşağıda ikiye böldüm. sekiz, iki bölündü. Ne geldi? dört geldi. Cevap dörttür dedim. Geçtim hemen bir sonrakine. Fonksiyonun x eksenini kestiği noktaların apsisleri. Hemen x eksenini kestiği noktaların apsisleri birinde eksi beş, diğerinde dokuz olduğuna göre şuradaki b değeri nedir diyor. Hemen ben şunu söyleyebilirim. Bunu farklı yollarda da çözebilirsin. Parabol kullanmadan ikinci dereceden denklem bilgisiyle. Ama ben madem paraboldeyim bir de sana bu yöntemi göstermek istiyorum. Kökler toplamı formülünden b'yi buluyorsun sen. Onu biliyorum. Ama gel R'den çözelim. R formülünden nasıl çözerim? Derim ki dokuz ile eksi beşi toplarım, ikiye bölerim. Hop terin arini rom Mehmet Hoca geldi yine. Bakalım ne yapmışım. dokuz ile eksi beşin tam ortasına dört yazmışım. Yani şurada dördü bulmuşum. Direkt gidip dördü buraya yapıştırmışım. ikiye bölmeyi unutmuşum. dokuzdan beş çıktı dört. ikiye böldüm iki. Yani kökler toplamının yarısı ikidir hocam. O işlem hatasını düzelterek devam ediyorum bir nevi. Şimdi R'yi bulduğuma göre artık benden B'yi çok rahat bulabilirim. R bulduğum şey benim nedir? Kökler toplamının yarısı. Yani formül olarak yazsam eksi B bölü iki A yazmaz mıyım? Yazarsın hocam. Peki eksisini koydum. B'sini aldım geldim yazdım. iki çarpı dedim. A'sı kaç? bir dedim. Ve biliyorum ki bu işlemin sonucu kaç çıkacak? iki çıkacak hocam. Tamamdır. Eksiyi karşıya attım. İçler dışlar çarpımı yaptım. B eşittir eksi dört geldi. Bu kadar da kolay bir soru dedim. Tamam mıyız? Anlaştık. O zaman devrediyorum Mehmet hocama. Soru üçte devam ediyoruz.
Yanda f x kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiği veriliyor. Bu bir parabol grafiğidir. Simetri ekseni x eşittir ikidir diyor. Hiçbir yerde işaretlememiş. O zaman alıyorum geliyorum x eşittir iki noktasının geçtiği noktayı ben hemen gelip işaretliyorum. Burası simetri ekseni. Simetri ekseninin ne yaptığını biliyorsun. Tanımını biliyorsun. M ve N'yi istiyorsun. Yani buradaki noktayı ve buradaki noktayı. Bak güzel arkadaşım. Şuradaki parçanın uzunluğuyla buradaki parçanın uzunluğu birbirine eşittir. Burası kaç? iki. O zaman diyorum ki ya simetri ekseninin tanımını kullanıyorum. Tam ortadan ikiye böldüm parabolü. iki ile üç, beş arasında kaç birim uzaklık var? üç birim. O zaman aynı mantıkla burada da üç birim uzaklık olmaz mı? Olur. Peki ikiden üç birim geriye geldiğinde m'nin değeri eksi bir çıkmaz mı? Buradaki mantığı anladım. Bak hiç işlem yok. Sadece simetri ekseninin tanımı falan filan. Yok hocam ben öyle anlamadım. Ya tamam şöyle anlatayım. Kökler toplamının yarısı kaç çıkacak? iki çıkacak. Buradan da gidebilirsin. M artı beş dört. M'nin cevabı eksi bir. Paşa gönlün nereden istiyorsa oradan çöz. Bunu da hallettik, bunu da bitirdik. Peki şu nokta hmm, onu nasıl bulabiliriz? Onu bulmaya çalışalım. Onu bulacağım ama önce ben P'ye odaklandım. B'yi nasıl bulurum? Kökler toplamını oraya işaret değiştirip yazıyorduk. Bak onu ikinci dereceden denklem bilgimle çözeceğim. Hatırlıyor musun? X kare eksi tx artı c. Aa, harika. x bir belli mi? Belli. Eksi bir. x iki belli mi? Belli. beş. O zaman kökler toplamı nedir? dörttür. Kökler çarpımı nedir? Eksi beştir. Biz bu denklemi yazabilir miyiz? Yazarız elbette hocam. Hatta bu yazacağım denklem aynı zamanda yukarıdaki parabolün denklemi oluyor. X kare eksi dört x eksi beş işte o parabolün denklemidir. Soru benden burayı istiyor. Biz x yerine sıfır verirsek y eksenini kestiği noktayı kısaca n'yi yani eksi beş olarak bulurum. N eşittir eksi beş olarak geldi. Bu iki değerin toplamı isteniyor. N artı m. Eksi bir ile eksi beşi topluyorum. Cevap eksi altıdır diyorum. Tamamen yorum sorusuydu. Bakın bu tip sorular işte güzelleştiriyor. Tabii ki zorları da var, daha güzelleri de var. Ama biz kavratıcı, konuyu öğretici sorularla yola devam ediyoruz. Şimdi tepe noktasını tek başına hiç buldurmadım sana. Şimdi o tepe noktasını bulduracağım. Az önce tam çıktı mı ekranda orası? Çıktı değil mi? Gözükmeyen yer olursa söyle ha. Da söylesem ben nasıl duyacağım o ayrı mevzu. Parabolün tepe noktasını bulunuz. Şimdi ben bu parabolün tepe noktasını bulmak istiyorsam nesini bulmam gerekiyor? Terekesini bulmam gerekiyor. Önce R'den başlıyorum. R demek ki kökler toplamının yarısı. Eksi B bölü iki A. Eksi B'yi aldım. ikiye böldüm. Cevap ne geldi? iki geldi. Bir de neyi biliyorum ben? F R K'yi biliyorum. F R K'yi biliyorum. R gördüğüm yere ne yazacağım? iki yazacaksın hocam. R gördüğüm yere iki yazdım dört. R gördüğüm yere iki yazdım sekiz. Eksi sekiz. Artı üçüm var. O zaman F ikinin cevabı ne geldi? Buradan eksi dört artı üç tane gelir. Eksi bir gelir. Aha da bulduk. O zaman ben diyorum ki tepe noktasının koordinatları R'si birdir.
K'si eksi birdir. Nokta dedim geçtim. Bıdı bıdı parabolünün tepe noktası bıdı bıdı doğrusu üzerindedir. Buna göre K kaçtır diye bana soruyor. Tepe noktası bu doğru üstündeyse demek ki bu doğruyu sağlar mı? Tepe noktasının koordinatları sağlar. Ama biz önce tepe noktasına bakıp nesini bulabiliriz diye bakıyorum. Kökler toplamının yarısı olan yani kısaca R'sini bulurum hocam. R'sini bulayım. Eksimi koydum, eksi dördümü koydum, ikiye böldüm. Cevap ne geldi? iki geldi. Hop. R kaç geldi? iki geldi. Ben henüz R'sini buldum. Şimdi F R K'de K, e, F R K'de tabi buradaki K ile de karışmasın da ikiyi yerine yazdığımda bir denklem cevabı bulacağım ama bilinmeyen var. Nasıl bulacağım hocam? Bir yaz bakalım. ikiyi yerine yazdım dört, ikiyi yerine yazdım eksi sekiz, ikiyi yerine yazdım eksi k artı iki. Böyle kalıyor hocam. Kalır. Ama dedim ki ben sana senin tepe nokta R K bunu ne yapıyor? Sağlıyor. Şurası x değeri, burası y değeri. Bak buradaki k ile buradaki k aynı k değil ha. Tamam mı? Bu formüldeki k, aman kafalar karışmasın. Ben burada y'yi bulmak istiyorsam eğer üç yerine bulduğum r'yi yazıyorum. iki kere üç altı, ikisi gitti dört kaldı. Şu dört dediğim değer tepe noktasının koordinatıdır. ikiye dört noktası. Demek ki F R K'deki şurası kaç çıkacak? dört çıkacak. Karşıya gidip dördümü yazıyorum. Şuradan ne geldi? Eksi dört geldi. Buradan ne geldi? Eksi iki geldi. Karşıya attım. Eksi k'nin cevabı altı. K'nin cevabı ise nedir? Artı altıdır dedim. Noktayı koyduğum gibi geçiyorum. Ah ben bu telefonun sessiz almayı nasıl unutuyorum diye kendime bir kez daha kızıyorum. Parabolün tepe noktasının orijine olan uzaklığı. Bak bu da ne soruyor bana? Analitik geometri soruyor. Analitik geometride iki noktanın birbirine karşı uzaklık formülünü bilmiyorsan bu soruda ben hatırlatırım. Yani bilmiyorsan <laughs> yapamazsın demeyeceğim tabii ki, beraber yapacağız. Tepe noktasını tekrar bir tekrar edelim. Kökler toplamının, hayır eksi b bölü iki a diyen arkadaşım. Kökler toplamının yarısı. Eksimi koydum, eksi ikimi koydum, ikiye böleceğim. Eksiler gitti, ne kaldı? bir kaldı. Neyi bir buldum ben? R'yi. Şimdi gittim fonksiyonda x gördüğüm yere bir yazdım. bir, eksi iki, eksi altı yazdım. F birin cevabı ne geldi? Bak buradan eksi bir, buradan da eksi altı. Cevap nedir? Eksi yedi. Biz tepe noktasını bire eksi yedi bulduk. Şimdi A B uzaklığı bulunurken yapılan formül şuydu. x birden x ikiyi çıkar karesini al. Artı y birden y ikiyi çıkar kardeşim karesini al. Peki ben de hemen diyorum ki bunlardan biri orijin, yani O T arasındaki uzaklığı bulacağım. birin karesi artı eksi yedinin karesi benim için yeterlidir. bir artı kırk dokuzun karekökü o nedir? Kök ellidir. Kök elli dışarı yirmi beş çarpı iki idi tabii ki. beş kök iki olarak ne yapacaktır? Dışarı çıkacaktır. Bu da bizim değerimizdir.
Şimdi en temel haliyle verilen fonksiyonun, ki bu bir parabolse, en küçük değeri sorulduğunda önce kollara bakıyorsun. Kollara baktım, kollar yukarıya doğru. En küçük değeri dediği nokta artık benim için neresi olmak zorunda? Tepe noktası olmak zorunda, terekesi olmak zorunda. O zaman diyorum ki ben önce R'sini bulayım. Ama değer sorduğu için benden nesini istiyor diyorum, aman diyeyim. Bakın değer lafı geçiyorsa bir fonksiyonda her zaman y değerini istiyordur senden. Çünkü fonksiyonun değeri demek k'si, yani y değeri demektir. Kökler toplamının yarısı formülünü yine uyguluyoruz. Üstüne basa basa söylüyorum ki unutma diye, aklında kalsın diye, tamam. Şimdi ben geldim F üçü bulacağım. F üçün karesi üç kere üç dokuz, üç kere altı on sekiz artı on üç dedim. Şurada eksi dokuz kaldı. Cevabımız ne kaldı? dört kaldı. Yani tepe noktası üçe dört noktasıymış. Ey güzel arkadaşım, senin tepe noktası formülünde bulduğun o K değeri bunun alabileceği en büyük değerdir. O da eşittir dörttür diyorum. Noktayı vurduğum gibi geçiyorum sıraya. Şimdi kafaları karıştıracak bir cümle. Fonksiyonunu en büyük yapan x değeri üç. Hocam değer dediğine göre bana k'sini mi verdi? Hayır. X değerinin üç olduğunu söylüyor. Tepe noktası tereke ya. Kollar nereye doğru? Aşağı doğru. Bunu en büyük yapan noktanın yine ben tepe noktası olduğunu biliyorum ama bunun sağlayan tepe noktasının R değerinin üç olduğunu bana söylüyor. Anlaştık mı? Peki R değeri eksi b bölü iki a'dır ve cevabı kaç çıkıyor? üç çıkıyor. Eksisini koydum. B'sini aldım geldim. Kaçmış? üç m'ymiş. A'sı, A'sını aldım geldim. Eksi ikiymiş. Cevap ne çıkacak? üç çıkacak. üçler gitti. Eksiler gitti. M'nin cevabı buradan kaç geldi? iki geldi. Doğru cevap ikidir dedim. Dediğim gibi geldim yeni soruya. dokuzuncu sorudayım. Bitiriyorum. Hadi bakalım, az kaldım. Şimdi biraz daha değiştirelim bir mevzuyu. İşin içerisine problemvari bir şey atalım. X T L'ye alınan bir ürünün satış fiyatı bu. Bak alış fiyatını vermiş ne kadar? X T L. Satış fiyatını vermiş ne kadar? X kare eksi yedi x artı yüz on altı. Var mı buraya kadar sıkıntı? Devam. Parabolü ile belirlenmektedir. Satıştan elde edilen kar en az kaçtır? Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Kar nasıl bulunuyordu hocam? Kar dediğin şey alıştan satışı çıkararak mı buluyorduk? Hayır ya, satıştan alışı çıkarıyorduk. Yanlış yazdık. Yoksa zarar ederiz. Satıştan neyi çıkarıyoruz? Alışı çıkarıyoruz. Bakalım ne kadar kar elde ettik. Karı veren fonksiyonu yazıyorum. Çünkü karın en az ne kadar olduğunu söylüyor. X kare eksi yedi x artı yüz on altı eksi x dedim. Kar fonksiyonu eşittir x kare eksi sekiz x artı yüz on altı dedim. Buraya kadar kafada kurcalayan bir şey var mı?
Kar fonksiyonunun adı da fx fonksiyonu olsun. Biz artık bunun bir parabol olduğunu ve bunun kar fonksiyonunun en az değerini arıyorum. Kollar nereye doğru? Artı olduğu için kollar yukarıya doğru. Kollar yukarıya doğruysa eğer tepe noktasının terekesine baktığımızda karı en az diyor. Benden K'sini istiyor. Ama önce R'sini bulmam lazım. R eşittir eksi B bölü iki A. Eksisini koydum. B'si kaçtı? Eksi sekiz. Eksi sekizini koydum. Şuraya da ikiyi koydum. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? dört kaldı. Şimdi geldim F dörde. X yerine dört koydum. on altı. dört kere sekiz. otuz iki artı yüz on altı. Şuradan ne geldi? Eksi on altı geldi. Topladığımızda cevap ne geldi? yüz T L'lik kar elde edilirmiş. En az diyorum, noktayı vuruyorum. onuncu soru değerli bir soru. Hani soru avcısına mı buraya mı koyalım? Hani daha zor soruları biliyorsun soru avcılarına saklıyorum. Orada da seni daha çok yormak istiyorum. Bu kitabın burada ne işi var abi? Abi sıfırdan problemler mi anlatıyorsun sen? Niye ben sıfırdan <laughs> problemler? Şimdi onu fark etmem. Biraz ilginç değil mi güzel arkadaşım? altmış beş günde A Y T matematik. Herkes haddini bilecek. Herkes yerini bilecek. Bu kamp altmış beş günde A Y T matematik. Sıfırdan problem kampı buraya kaynak yapmaya çalışıyor ya. Problem kampı buraya kaynak yapmaya çalışıyor. Gel buraya. Ne diyordum ben? Dedim ki bu soru soru avcısıyla burası arasında gidip geldiğim ama buraya da yakıştırdığım soru. Soru avcısına da güzel sorular kaldı çünkü. Parabolünün grafiği verilmiştir. beş tane O A bir tane O B'ye eşit, M kaçtır? Biliyorsun matematikte ben hep şunu yapıyorum. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Yani O A uzunluğu şurası bir K, K birim diyelim, yani bir tane K. O B uzunluğu beş K birim. Yani bunları ben birim olarak alıyorum ki pozitif olduğunu hisset diye söylüyorum. Hatta K'lerle de yazıp hani bu T R K'deki K falan karışır mı hocam diyen bir tayfa olabilir. Karışmaması adına da başka da harf gelmediği için ben yine oraya K diyorum. <laughs> Tamam mı? Şimdi burası kaç K olacaktı? beş K olacaktı. O zaman ben bu B'nin koordinatlarını yazmaya çalışsam beş K'ye sıfır yazsam kabul eder misin? Tabii ki K'yi pozitif bir sayı kabul ettiğim için öyle yapıyorum. Peki A'nın A'nın koordinatlarını yazsam ne yazarsın? Hocam eksi K'ye sıfır yazman lazım. Biz eksenleri kestiği noktaları biliyoruz. Yani biz aslında x bir ile x ikinin değerini bulduk şu an. Buna göre M kaçtır diyor. Eyvallah bulacağım ama sen bana burayı verdin mi? Verdiysen akan sular durur be kardeşim. Çünkü biliyorum ki kökler toplamının yarısı simetri eksenine eşittir. Artık ben simetri eksenini bulabilirim. R'si benim için köklerden biri eksi K, diğeri beş K. Bölerim ikiye ne gelir? dört K bölü iki gelir. Buradan cevap ne gelir? iki K geldi. Demek ki bunun cevabı ne olacak? iki K. Tamam. Hadi gel değerleri yerine yazalım. Eksisini koydum. B'si kaç?
Eksi dört, iki eşittir iki K. Bak bu eksiler birbirini yedi. Şuradakiler birbirini yedi. iki. A iki de gitti. K'ye sadece kaç kaldı? bir kaldı. Demek ki K dediğim değer birmiş. Demek ki x bir dediğim değer bir ama nasıl bir? Eksi bir tabii ki. Onu düzeltelim, eksi bir. x iki dediğim değer nedir? Artı beştir. Bu değerler bulunduğuna göre ne yapacağız? M'yi bulacağız artık. Bir şey söyleyeyim. Kökler çarpımı değil midir bu C? Hadi oradan çözeyim. Yani başka yerden çözer miyim? Çözerim. Giderim bu noktayı yerine yazarım. Cevabı sıfır. Aynı şey. Aynı şey. Kökler çarpımı C bölü A'dır. Kökler çarpımından ben üç M artı biri bulurum. Bak bilgi sayısı arttıkça kullanabileceğim envanterler artıyor. Çok fazla envanterim var. beş ile eksi biri çarpacağım bu tarafta. Cevabı üç M artı bire eşitleyeceğim. Buradan eksi beş. biri de bu tarafa gönderdim. Eksi M. üç M eşitse eksi altıya. M'nin cevabı eşittir eksi iki. Ey güzel arkadaşım, anlaştık mı? Bu konuda kafanda bir soru işareti, bir problem görüyor musun? Yoksa M'yi de bulduğumuza göre günün son sorusu aslında kolay bir soru. Yukarıdaki grafikte bir ortamdaki bakteri sayısının zamana göre değişimini gösterdik. Buna göre bu ortamdaki bakteri sayısı en fazla kaç olur? Bir dakika ya, bakteri sayısının en fazla olduğu grafik buysa eğer o bakterilerin saate bağlı en fazla olduğu sayı değeri burasıdır. Tamam da burası neresidir? Burası tepe noktasıdır, terekesidir. R'si burasıysa K'si burasıdır. Biz R, K'yi bulacağız tabii. Ama B, R'yi bulmadan K'yi bulamıyorum tabii ki. Geldim eksi B, yani yirmi dört bölü iki çarpı eksi üç. Şunlar gitti. iki kere üç altı, bir kaldı, dört kere altı yirmi dörtten dört geldi. F, R, K'de artık R gördüğüm yere, pardon X gördüğüm yere dört yazıyorum. Biraz daha aşağı inelim. Eksi üç çarpı dördün karesinden on altı, yirmi dört çarpı bir daha kaç yazdım? dört yazdım. Şuradan ne geldi? Eksi kırk sekiz artı dört kere dört on altı elde var. bir, iki kere dört sekiz doksan altı geldi. Zaten doksan altının yarısı kırk sekizdir. Kalan sayı kaçtır? kırk sekiz olacaktır. Bakteri sayısının en fazla olduğu değer kırk sekizdir dedim. on ikinci günde konu anlatımlarımızı bitirdik. altmış beş günde A Y T matematikte. Şimdi nerede buluşacağız? Seninle birlikte. Sadece parabolün tepe noktasını, simetri eksenini anlattığımız altı tane harika soru çözdüğümüz. Neydi? Neydi bu? Burası ne? Burası, burası şey. İşte hocam ne burası? İşte anladın sen. Orada buluşacağız efendim. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Sen günün ikinci videosuna hazırlanmak için ne yapıyorsun? Bazı arkadaşlar hala daha soruyorlar. O zaman diyorum ki ben de size bak, açıyorsunuz on ikinci günü. on ikinci günde gönder gelsin testi bitiyor efendim. Arkasından açıyorsun soru avcısı testi. Çözebildiğini çözüyorsun. Çözemediklerin dert değil, tasa değil, kalsın öyle. Ö S Y M sorar. Abi burası biraz zorlar. Bence bekle burayı, gel beraber çözelim. Yani beraber çözelim derken ben soru avcısını bitireyim. Benzerleri burada da var. Sonra git rahat rahat buradaki soruları çöz. Çözemediklerine tabii ki bakacaksın. Çözümleri Mihriban hocamdan dinleyeceksin. Şimdilik bana ayrılan sürenin sonuna da geldiğimize göre sonraki videoda görüşelim. Hoş kal, hoşça kal.